Kalabalıkların ortasında hiç kimseye benzemediğini hissettiğin oldu mu? İnsanların aynı yönde aktığı bir yerde senin kalbin başka bir sese kulak veriyor olabilir. İşte bu his, İslam'ın en büyük sufilerinden biri olan Arabi Hazretlerinin sıkça işaret ettiği gariplik halinin kapısıdır. Onun eserlerinde garip olmak, yalnızca topluma yabancı düşmek değil, hakiki vatanını hatırlayan ruhun yeryüzünde bir yolcu olduğunu idrak etmesidir. Arabi Hazretleri, Fütuhatül Mekkiye'de bu hali bir gurbet olarak anlatır. İnsan kalbinin Allah'a yönelişinden uzaklaştığında kendi özüne yabancılaşır ve aslında asıl yalnızlık o zaman başlar. Modern dünyanın kalabalıkları, gürültüleri ve ekranlarla örülü hayali bu yabancılaşmayı daha da görünür hale getirir. Fakat onun işaret ettiği gariplik tam tersine bir eksiklik değil, derin bir ayrıcalıktır. Çünkü hakikati gören, çoğunluğun akışına kapılmayıp farklı bir istikamet seçen kişi, kalabalığın içinde yalnız kalsa da Allah'a yakın olur. Bugün de bu kavram bize yeni bir gözle bakma fırsatı veriyor. Gariplik, insanın yalnız kaldığında bile değerinden hiçbir şey kaybetmediğini, aksine hakikate daha fazla yaklaşabileceğini gösteriyor. Bu yüzden Arabi Hazretlerinin işaret ettiği garip olma hali, modern çağın hızına kapılmış bizlere bir yavaşlama ve yön değiştirme çağrısıdır. İnsanın hayat yolculuğunda en dikkat çekici deneyimlerden biri, çevresinde onlarca kişi olsa da içten içe farklı bir yöne çekildiğini hissetmesidir. Sokaklarda, iş yerlerinde, kalabalık sofralarda insanlar birbirine benzeyen davranışlarla yaşam sürdürürken, hakikate yönelen kalpler bu akışın dışında sessiz bir çağrı duyar. Arabi Hazretlerinin öğretilerinde bu durum, özünü hatırlayan kişinin sessizce taşıdığı bir işaret olarak anlatılır. Görünüşte herkes aynı hayatı paylaşıyor gibi olsa da, hakikati merkeze alanlar başka bir yolun yolcusu olur. Modern çağ, bireylere sürekli birliktelik illüzyonu sunar. Sosyal medya, yoğun şehir yaşamı, ekranların hiç bitmeyen görüntüleri insanı topluca aynı deneyimin içinde olduğuna ikna eder. Ancak bu görüntülerin ardında çoğu zaman yüzeysel bir yakınlık vardır. Ruhunu koruyan kişi bu görüntülerin ötesinde bir derinlik arar. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği de tam olarak budur. Yalnızca görünürdeki bağlara değil, kalbin Allah ile kurduğu esas ilişkiye tutunmak. Bu hal dışarıdan bakıldığında bir ayrılık gibi algılanabilir. Fakat hakikatte insana en güçlü bağı kazandıran yaklaşım budur. Çünkü hakiki yakınlık, çoğunluğun gittiği yönü takip etmekle değil, özün sesini korumakla mümkündür.
Arabi Hazretleri, Fütuhatül Mekkiye'de gurbet kavramını anlatırken insanın özünden koptuğunda sürgün haline düştüğünü söyler. Ona göre asıl yolculuk bu kopuştan yeniden dönüş yolunu bulmaktır. Bugün hızla değişen hayat düzeninde bu yaklaşım daha da anlamlıdır. Toplumsal beklentiler, ekonomik kaygılar ve görünür olma isteği arasında kişi kendi kalbini unutmaya meyillidir. İşte bu noktada Arabi Hazretlerinin işaret ettiği duruş, modern insana güçlü bir pusula sunar. Çünkü dışarıda ne kadar kalabalık olursa olsun, insanın içsel yönünü kaybetmemesi en büyük huzurun kaynağıdır. Bu da dışarıdan yalnızlık gibi görünse de, gerçekte Allah'a yakınlıkla kazanılan bir özgürlüktür. Bu yolculukta anlattığımız her satırın daha çok insana ulaşması için küçük ama güçlü bir desteğin çok kıymetli. Burada anlattıklarımız kalbine dokunduysa, sadece bir dokunuşla beğeni bırakman aslında bu hakikatlerin daha geniş kitlelere ulaşmasına vesile olur. Böylece kalabalıkların içinde tek başına arayışta olan bir başka gönle de ışık taşımış olursun. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği içsel yolculuk, insana farklı bir bakış açısı kazandırır. Çoğu kişi hayatı başkalarının onayına göre şekillendirmeye çalışırken, hakikati arayan kalpler başka bir yön bulur. O yön, insanların gözünde anlaşılmamak pahasına da olsa özünü kaybetmemek üzerine kuruludur. Toplulukların dayattığı değerler geçici olabilir ama kalbin yaratıcısıyla kurduğu bağ kalıcıdır. İşte bu bağ, görünürde yalnız bırakan bir tercih olsa bile aslında insana en güçlü desteği verir. Modern çağ, kişiye sürekli uyumlu olmayı telkin eder. İş hayatında başarı için, sosyal çevrede kabul görmek için, gündelik ilişkilerde huzuru korumak için insanın aynı kalıpları sürdürmesi beklenir. Fakat bu kalıplar ruhu köreltebilir. Arabi Hazretlerinin anlayışında özünü korumak, uyum baskısına direnmekle mümkündür. İnsan, çoğunluğun izlediği yoldan farklı bir yön seçtiğinde eleştirilebilir, dışlanabilir. Ancak bu durum, hakikate sadık kalmanın bedelidir ve bu bedel, kalbin huzuruyla ödüllendirilir. Burada dikkat çeken nokta, dışarıdan bakıldığında yalnız gibi görünen kişinin aslında en güçlü bağa sahip olmasıdır. Çünkü iç dünyasında Allah ile kurduğu ilişki, bütün toplumsal onayların üstündedir. Böyle bir insan ne övgüyle şişer ne de reddedilince yıkılır. Onun istikrarı görünür onaylardan değil, değişmeyen hakikate bağlılıktan kaynaklanır. Bu da modern dünyada gerçek özgürlüğün tanımıdır.
Başkalarının ölçülerine göre değil, kalbin merkezine göre yaşamak. Sonuçta özünü muhafaza eden kişi hem dışarıdan farklı görünür hem de içeride derin bir güven taşır. Bu güven, Arabi Hazretlerinin sıkça hatırlattığı gibi hakikatin yanında durmanın getirdiği huzurdur. İnsan kalbinin yönünü kaybetmediğinde toplumun dayattığı kalıpların ötesine geçebilir. Böylece görünüşteki yalnızlık aslında en sahici yakınlığın kapısını açar. Arabi Hazretlerinin gariplik anlayışı yalnızca bireysel bir hal değil, aynı zamanda toplumsal ilişkiler içinde de kendini gösteren bir duruştur. İnsan çoğunlukla ait olma duygusuyla hareket eder. Bir toplulukla aynı dili konuşmak, aynı davranışları sergilemek ve ortak değerlere sahip görünmek ister. Fakat garip olan bu kalıplara bütünüyle teslim olmaz. Onun için hakikate sadakat toplumun beklentilerinden önce gelir. İşte bu yönüyle gariplik çoğu zaman uyumsuzluk olarak görülür. Ama aslında bu uyumsuzluk ruhun kendi özüne sadakatinden doğar. Modern çağda uyum, insanlara sürekli telkin edilen bir değer haline gelmiştir. İş hayatında, sosyal çevrede, hatta gündelik tüketim alışkanlıklarında bile insanın uyumlu olması beklenir. Oysa bu beklenti çoğu zaman kişiliğin silinmesine, kalbin sesinin bastırılmasına yol açar. Arabi Hazretlerinin öğrettiği gariplik ise insanın iç dünyasını koruması anlamına gelir. Kalabalıkların dayattığı değerlere teslim olmak yerine hakikatin işaret ettiği yolda yürümektir. Bu yol kimi zaman yalnız bırakır, kimi zaman da anlaşılmamaya neden olur. Ama garip olan bilir ki, hakikate sadakat pahasına yaşanan yalnızlık aslında en sahici dostluğun kapısını açar. Gariplik aynı zamanda bir sabır sınavıdır. Çoğunluğun eğilimlerine uymayan kişi zaman zaman eleştirilir, dışlanır ya da küçümsenir. Fakat Arabi Hazretlerinin işaret ettiği derinlik şudur. Hakikat yolcusu kalabalıkların onayını aramaz. Onun için önemli olan kalbin Allah ile olan bağını diri tutmaktır. Bu bağ kişiyi ayakta tutar ve yalnızlık hissini anlamlı bir bekleyişe dönüştürür. Böylece garip olan dışarıdan bakıldığında yalnız gibi görünse de içsel olarak en güçlü bağa tutunmuştur. Bu duruş, modern dünyada özgünlüğün de bir işareti sayılabilir. İnsanlar birbirine benzemek için çabalarken garip olan kendi hakikatinde durur. Onun farklılığı bir başkaldırı değil, sessiz bir sadakattir. Bu sadakat zamanla etrafındakilere de ilham olur. Çünkü hakikate bağlılık er ya da geç kendini gösterir ve çevresine ışık saçar. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gariplik, bu yönüyle sadece bireysel bir hal değil, toplumsal bir uyanışın da çekirdeğidir.
Arabi Hazretlerinin işaret ettiği yolculuğun önemli bir boyutu, insanın kendi kimliğiyle yüzleşmesidir. Çoğu insan toplum içinde farklı maskeler takar. İş ortamında ayrı, ailede başka, sosyal çevrede bambaşka bir kişilik sergiler. Modern çağın sürekli değişen talepleri bu maskeleri daha da çoğaltır. Oysa Arabi Hazretlerinin öğretilerinde insanın öz değeri, kalbinin hakikate ne kadar sadık kaldığıyla ölçülür. Dış görünüşteki roller değil, içerideki niyet belirleyicidir. Bu yüzden özünü koruyan kişi, başkalarının onu nasıl gördüğünden bağımsızdır. Şöhret, makam ya da toplumdaki görünürlük onun için esas değer ölçüsü olamaz. Kalbin hakikatle buluşması, dışarıdan görünen bütün başarıların üstünde bir anlam taşır. Bu yaklaşım, modern insanın yaşadığı kimlik bunalımlarına da cevap verir. Çünkü çoklu rollerin arasında sıkışan birey, kendisini yitirme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Özünü koruyan insan ise nerede olursa olsun aynı doğrulukla var olur. İşte bu sadelik aynı zamanda büyük bir özgürlüktür. İnsan, başkalarının beklentilerini karşılamak için sürekli değiştiğinde iç huzurunu kaybeder. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği duruş bu kaybı önler. Kalbin pusulası doğru olduğunda kişi hangi ortamda olursa olsun özünden kopmaz. Toplumun taleplerini yerine getirse bile esas ölçü Allah ile olan bağdır. Bu bağ güçlü olduğunda dışarıdan bakıldığında sıradan görünen bir hayat işte derin bir anlam taşır. Böyle bir duruş, modern dünyada sahici ilişkilerin de temelini oluşturur. Çünkü maskesiz yaşayan kişi güven verir. Sözleriyle davranışları arasında uyum vardır. Oyun oynamaz, rol yapmaz. Hakikatin aynası olmaya çalışan bu duruş hem kendisine hem de çevresine huzur taşır. Arabi Hazretlerinin öğretisinde bu hal, insanın en yüce yolculuklarından biri olarak görülür, özünü kaybetmeden var olmak. İnsan ruhunun en hassas imtihanlarından biri, övgüye ve görünürlüğe duyduğu gizli arzudur. Kalabalıkların bakışına değer vermek, çoğu zaman farkında olmadan kalbin safiyetini zedeler. Arabi Hazretleri, hakikate bağlı kalan kişinin ölçüsünün insanlardan gelen alkış değil, Allah ile olan bağı olduğunu vurgular. Bu bakış açısıyla değerlendirildiğinde, görünür olma isteği aslında ruhun en büyük tuzaklarından biridir. Çünkü kalabalığın ilgisi geçicidir. Bir an vardır, diğer an yok olur. Oysa kalbin hakikatle kurduğu bağ hiçbir zaman kaybolmaz. Modern dünyada bu sınav daha da büyümüştür. Sosyal medya, iş hayatı ve günlük ilişkiler insana sürekli olarak takdir edilmeyi hatırlatır. Beğeni sayıları, takipçi kitleleri ya da başarı etiketleri kişiye değerini hatırlatan işaretler gibi görünür.
Fakat Arabi Hazretlerinin öğretileri bu işaretlerin gerçekte ne kadar zayıf ve geçici olduğunu hatırlatır. Kişi bu görüntülere teslim olduğunda özünü kaybeder ve hakiki ölçüden uzaklaşır. Hakikati arayan için asıl başarı, kalbin berraklığını korumak ve niyetini hiçbir dünyevi karşılıkla değiştirmemektir. Bu yüzden hakikat yolcusunun asıl derdi, kalabalığın onu alkışlaması değil, kalbinin saf kalabilmesidir. Onun için yalnızlık bir kayıp değil, bir korunma halidir. Sessizlik içinde kalmak, bazen kalabalıklar arasında var olmaktan daha kıymetli olur. Çünkü sessizlikte duyulan hakikat, çoğunluğun gürültüsü içinde kaybolmaz. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu incelik, modern çağda da geçerliliğini korur. İnsan ne kadar çok sesin içine girerse girsin, eğer kalbiyle özünü kaybetmezse asıl varlığını korur. Böylesi bir duruş aynı zamanda insanı özgürleştirir. Çünkü kalabalıkların onayıyla yaşamayan kişi reddedildiğinde de yıkılmaz. Onun huzuru dışarıdan gelen sözlerde değil, iç dünyasındaki sağlam bağdadır. İşte bu yüzden kalbin yönünü değiştirmeyen insan, çoğunluğun akışına kapılmadığında bile dimdik kalır. Bu, görünüşte bir yalnızlık gibi algılansa da aslında bir izzet halidir. Çünkü en büyük yakınlık Allah'a yakınlıktır ve bu yakınlık geçici hiçbir ilginin sağlayamayacağı kadar derin bir güven duygusu verir. Arabi Hazretlerinin öğretilerinde öne çıkan bir başka yön, kalabalıkların içinde azınlık olmanın taşıdığı derin manadır. İnsan, çoğunluğun peşinden gitmeye meyillidir. Çünkü ait olma duygusu güven verir. Ancak hakikat arayışı çoğu zaman bu güvenli kalıpları kırmayı gerektirir. Azınlıkta kalmak, modern dünyada zayıflık gibi görünse de Arabi Hazretlerinin bakışında büyük bir değerdir. Çünkü hakikate sadakat, sayıların çokluğuna bağlı değildir. Gerçek güç, doğruyu görebilmek ve o doğruda sebat gösterebilmektir. Bu bakış açısı, günümüzün yoğun hayatında da canlıdır. İnsanlar birbirine benzemek için sürekli çabalarken kendi özünden sapar. İşte burada azlıkta bereket ilkesi devreye girer. Bazen tek bir doğru adım yüzlerce yanlış tercihe karşılık gelir. Bazen de sessiz kalan bir kalp, kalabalığın bütün seslerinden daha gür bir hakikati taşır. Arabi Hazretleri bu inceliği vurgularken kalbin safiyetini koruyanların toplumda az görünse de Allah katında çok değerli olduklarını söyler. Bu anlayış aynı zamanda ölçü ve edep bilinciyle ilgilidir. Hakikati arayan insan kelimelerini israf etmez, her sözü yerli yerinde söyler.
Gereksiz konuşmaların hakim olduğu bir çağda bu tutum gerçek bir bilgelik olarak öne çıkar. Sessizliğin korunduğu yerde kalbin sesi daha berrak duyulur. Arabi Hazretlerinin yaklaşımı modern dünyada iç huzuru yakalamanın da anahtarıdır. Çünkü hızla akan, sürekli gürültü üreten bir çevrede sözün ve davranışın ölçülü olması insana kendi özünü hatırlatır. Kalabalıkların dayattığı ritme kapılmadan ölçüyle yaşamak, görünürde küçük bir tercih gibi görünür. Fakat bu küçük tercih aslında insanın bütün hayatına yön verir. Zira özünü koruyan kişi, başkalarının onayıyla değil, Allah'ın rızasıyla değer kazanır. Bu da onu sahici bir özgürlük haline taşır. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu yol, modern çağda da aynıyla geçerlidir. Az olmak kayıp değildir. Tersine, hakikatin en güçlü tecellilerinden biridir. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği yolculuk, insanı hem içsel bir yalnızlığa hem de dış dünyada fayda üretmeye yöneltir. Bu bakış açısı, modern çağın en büyük bunalımlarından birine cevap niteliğindedir. İnsan, çoğunlukla ya tamamen kendi içine kapanarak topluma sırt çevirir ya da bütünüyle dış dünyaya dalarak özünü unutur. Oysa Arabi Hazretleri bu iki uç arasında bir denge kurar. Kalp içeride derin bir sükunet taşırken, dışarıda davranış ve üretimle fayda sağlamak, onun anlayışında hakikate uygun bir hayatın göstergesidir. Böylesi bir denge, günümüz insanının en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biridir. Şehir hayatının hızında ya da dijital dünyanın sürekli uyarıcı bombardımanında insan, ya yorulup içe kapanır ya da bütün enerjisini dışarıya harcar. Bu iki halin ortasında kalbi diri tutarak dışarıda faydalı olabilmek, gerçek anlamda özgün bir varoluşu mümkün kılar. İçte sessizlik, dışta fayda. Bu ikisini bir araya getiren kişi hem kendi özünü korur hem de başkalarına ışık olur. Bu anlayış aynı zamanda etik bir tutumu da içerir. İnsanın işine, ilişkilerine ve sorumluluklarına yaklaşımı yalnızca dünyevi kazanç için değildir. Niyetin merkezinde Allah'ın rızası bulunur. Böyle olunca her davranış bir emanet, her adım bir şahitlik haline gelir. Arabi Hazretlerinin öğretileri, modern dünyada bile bu ince çizgiyi korumayı öğütler. Kalabalığın içinde eriyip gitmeden, kalbin pusulasını kaybetmeden yaşamayı. Sonuçta dışarıdan bakıldığında sessiz, gösterişten uzak bir duruş gibi görünür bu hal.
Ama özünde büyük bir güç ve güven barındırır. Çünkü hakikatin sesi en çok sessizlikte duyulur. Fayda da en çok saf bir niyetle yapılan işlerde ortaya çıkar. Böylece insan ne kalabalıkların gölgesinde kaybolur ne de yalnızlığın ağırlığı altında ezilir. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu denge, çağımızın insanına da yol gösteren bir pusula gibidir. Kalabalıkların arasında kendi sesini duyamadığını düşündüğün anlar olmuştur. Oysa Arabi Hazretlerinin bize hatırlattığı hakikat şudur. İnsan, özünü kaybetmediği sürece hiçbir yerde gerçekten yalnız değildir. İnsanlardan uzak gibi görünse de kalbi Allah'a bağlı kalan kimse için bu hal bir eksiklik değil, büyük bir nimettir. Çünkü hakikatin yolunu bulan çoğunluğun alkışına muhtaç kalmaz. Onun asıl gücü kalbin sessizliğinde saklıdır. Modern çağda farklı olmak çoğu zaman anlaşılmamayı da beraberinde getirir. Ama unutulmaması gereken nokta, asıl değer ölçüsünün çoğunluk değil, hakikate sadakat olduğudur. İnsan, özünü koruduğu sürece toplumun dayattığı kalıpların ötesinde bir hürriyete kavuşur. İşte bu yüzden kalabalıkların içinde bile kendi yolunda yürüyenler gerçekte en güvenli ellerdedir. Bu yol, zorlu ama bereketli bir yol. Çünkü dışarıdan sessizlik gibi görünen şey, içte en büyük huzurun kaynağıdır. Kendi özünü muhafaza eden kişi, dünyada az görünse de Allah katında çok kıymetlidir. İşte Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu hakikat, bugünün insanına da seslenir. Kalabalıklar içinde kaybolma, özünü koru, kalbinle yürü. Sevgiyle dinleyen senin için küçük bir hatırlatma. Bu yolculukta yanımızda olman çok kıymetli. Eğer bu anlattıklarım sana ışık olduysa, destek olmak için kalbinden geçen beğeniyle varlığını hissettirmen ve bu yolculuğa abone olarak devam etmen yeterli. Senin katkın bu hakikatin daha çok insana ulaşmasını sağlayacaktır.